Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleden hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda nasip olursa benim görev yaptığım köye gideceğiz. Birkaç tane arkadaşımız yorumlara falan yazmıştı işte. Ben daha öncesinde, bundan kaç yıl önce hatırlamıyorum, 3 yıl önce olması lazım. Bu şekilde vloglar falan yapıyordum. Ama sonradan vazgeçtik nedense bu işten. Komple bilgiye döndü. Komple işte DHBT'ye alakalı videolara döndü. Velhasılı kelam ara ara da bu şekilde vloglar yapayım istiyorum. Şimdi size gittiğimiz yolları göstereceğim. Tam olarak gözükür. Yollar biraz kötü olduğu için yağmur yağdığında daha da kötü oluyor tabii ama buna da şükür yani. Bu bile güzel. Bu da benim camim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Camimizin şöyle sağında solunda istinat duvarları yapılıyor. Şöyle ustamızın teki orada yakmış ateşi de buradan geri geri nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Evet, şimdi size lojmanı gösterme vakti. Burası lojmanımız arkadaşlar. Şöyle büyük gibi gözüküyor ama normalde 3+1 olmasına rağmen bir odasını iptal etmişler. Odunluk olarak arka taraftan girişi var. Şimdi bu lojmanın girişi şu taraftan, iki tane pencere var. Şurada tuvalet, banyo. Bu bölümü de mutfak. Şöyle gözüküyor mu? Şu bölümü mutfak. Ardından şöyle biraz geniş açı. Şu da ne dağı diyorlardı buna? Bir şey dağı diyorlardı ama unuttum. Kızılkaya mı diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı ya. Ondan sonra zaten mahallenin en başındaki ev bizimki, lojmanım. Ondan sonra şurası mahalleli için yaptığımız park yeri. Buraya işler olmadığı zaman bayağı bir şu römorklardan ve şu patoz diyorlar herhalde. Bu patozlardan epey geliyor. Manzara bu şekilde ilerliyor. Bol bol dağlar var. Zaten buradan sonrası full dağ. Hatta geçen kış domuz falan da gelmişti buraya. Ayı da gelmişti mesela şu sol tarafımıza. Ayı da inmişti. Oluyor yani böyle şeyler. Alıştık, şöyle göstereyim. Şu karşılar çok çok güzel. Yaklaştırsam gösterir mi acaba? O bölümler çok güzel. Şurada da bir tane kedi var. O miyavlıyor. Şimdi o kedinin yanına gidelim ve tavukları görelim. Genelde camiden çıktıktan sonra mesela şu anda öğle namazından çıktık. Ustalarla falan biraz sohbet ettik. Bir de Hüseyin dede vardı. Belki onu da sizlere gösterebilirsem bir sonraki videolarda, çok şeker bir adam. Ona geçmiş olsuna gittim. Oradan da direkt eve geldim. Daha lojmana bile girmedim. Sobayı yakacağım. Şimdi kara kedimiz var. Onu bir sevelim. Genelde lojmanda yaptığım işler standart. Küçük bir mutfağı var zaten. Bekar evi gibi. Bu kediyi birkaç ay ben büyütmüştüm. Nasıl gidiyor işler güçler? Şöyle bak kameraya, bak kameraya. Heh, şöyle. <laughs> Kendini sevdirmek için adeta bu kediler dünyaya gelmiş ya. Sevdikçe sevdiresi geliyor.
Kuyruğu da kocaman. Tamam hadi bitti sevme işi. Buraya oturup yazları kitabımızı falan okuyorduk. Çayımızı falan demliyorduk. Piknik tüpü bir şeklinde tüpüm de vardı. Bu şekilde lojmanımızın çevresi bu şekilde. Şimdi arabadan şeyi alayım, çantamı falan alayım. Sobayı falan yakalım içeride. Bakın başkaları yakmış zaten. Şurada gözüküyor. Çantada tabletim falan var, yoksa almam ama. <laughs> Kedi diyor ki illa beni de al. Hadi gel. Gelsene. Gel pis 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 pis. Gel içeri gel. Kapıyı da kapatayım. Aslında köyde imam olmak her zaman hasretimiz çektiğimiz toprakla biraz olsun haşır neşir olmak demek. Ben bir yandan sobamızı yakayım. Odunlar falan bitmiş, içinde hiç odun yok. Bir yandan kedi miyavlamasını duyuyorsunuz şu anda. Bu kalan odunlar da yanıyor. Kuru olduğu için. Tek bir problemimiz şey var. Çakmak evde var mı yok mu onu bilmiyorum. Eğer çakmak yoksa komşudan, hani komşu komşunun külüne muhtaçtır diyorlar ya. Hah, o söz buradan gelmiş büyük ihtimal. Şimdi sobayı da şöyle yan yan koyup üzerine diğer şeyleri tutuşturacağım. Yanmadı. Ayşe teyzenin evi de burası. Ayşe teyze! Ayşe teyze!
Buyur.
Ali dayı kolay gelsin. Bir tane kibritin ya da çakmağın var mı?
Ne? Nereler tamam.
Ben yakıp da getireyim. Nasılsın Ali dayı, ne var ne yok?
Çok şükür.
Sağ olasın, görüşürüz. Yok yok, benim vardı da ustalara götürdüydüm. Orada kaldı. Aslında bunu her zaman yapınca değil de ara ara yapınca insanın gerçekten hoşuna gidiyor bu soba yakması falan. Ama geçen yıl biz köyde yaşıyorduk. O zaman zulüm oluyordu yani. İşte şey bitti, odun bitti, odun kes, odun et. Ondan sonra böyle küçük küçük ayırma muhabbeti falan. Başlarda zor oluyor ama insan ondan sonra gerçekten alışıyor böyle şeylere. Şimdi herkesin kendine has yakma uslubu vardır ama ben bu şekilde kolay yakıldığını düşünüyorum. Mesela bu odunları da alacağım şimdi. Şöyle.
Evet, bunlar şimdi yanacak. Şimdi birazdan o yanınca da elimi yıkayacağım ama sularımız kesik. Kitapları ve program yapacağım şeyleri getirdim. Şimdi sizlere isterseniz onları göstereyim. Kitaplarım var. Hazırlık okuyorum bildiğiniz üzere. Şimdi bu kitapların kayıtlarını falan yollayacağız hocalarımıza. Ondan sonra şimdi böyle bir defterim var. Tüm bilmediğim kelimeleri buna yazıyorum. Ve bitiremediğim bir tane de kitabım var. Hayatın tadını çıkar diye. Bunu da okuyorum ara ara. Arkadaşlar şu anda sobamız güzel yanıyor. Alev alev. Çayımızı da koyduk buraya. Onun da ısınmasını bekliyorum. Bu arada derslerimiz de başladı. Şöyle masamızın düzenini de göstereyim ama pek hocamızı da göstermeyeyim. Allah bizi o kadar güzel bir fıtrata yaratmış ki her girdiğimiz ortama ayak uydurabiliyoruz. Mesela çarşıda hiçbir zaman güzel bir toprak parçası bulup şöyle doya doya basamıyoruz. Ya da üzerinde doya doya gezebildiğimiz bir toprak parçası yok. Çarşıda bu şekilde bir huzur yok. Burada ancak köyde bir komşu bir komşuya çağırınca ses olur. Ama şehir yerinde o şekilde değil. Ya araba geçiyor ya bizim alt katta tüpçü olduğu için oradan örnek vereyim. Her sabah olduğu gibi kasaya tüp atarken uyanıyoruz. Ya da karşımızda ambulansların, yani 112 istasyonu var. Oradan bir hasta oluyor, oradan çıkıyor. Ama köyde hiçbir şey. Karıştırıp bir tanesini sevsem olur mu acaba ya? Dur ben bir tanesini yakalayayım. <laughs>
Hocam küçüğü tutayım mı?
Küçük hangisi ben tutarım. Şu mu?
Hı hı.
O da çok güzelmiş.
Hocam bir.
<laughs> Çok güzel ya.
Hocam bu her insanlara alışkın.
Sen nasıl bir kuzusun? Nasıl atlamayı öğrendin sen öyle? He? Gel. Beni annesi sandı ha. Bak bak parmağımı emiyor. <laughs> Gel gel yakından çek bak. <laughs> Isırtma lan, acıtma. Hadi yürü o zaman. Hadi spa. Bu keçi mi?
Hayır hocam, hepsi kuzu. Kuzu hocam.
Dur.
Keçiler daha şey yapmadı.
Dur gel. Odaklamadık ha. Odakladı. Gel seni birazcık seveyim. Ha bırak bırak. <laughs> Tamam tamam, daha yormayalım. Vay kuzular ne kadar güzel. Gel gıcı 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 gıcı. Gel gıcı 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 gıcı. Gel gıcı gıcı. Ay elimi ısırdı bu. Koparttı hatta. Gel gıcı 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 gıcı. Bu videoyu izlemeyenlere dua etmek ister misin?
Bu nevi mi var, tabı mı var?
Günahlarına dua et.
Ederim, niye etmiyorum ha?
<laughs> Sağ olasın. Görüşürüz. Ben şöyle videoyu çekiyorum.
Çek yavrum, çek hadi.
Musa abi nerede? Tamam. Bunu niye söktüydün?
Bunun tamirat işi vardı hocam. Civataları gevşemişti işten.
Hı hı.
Şeyin, kampananın.
Hı hı.
Onları tamir ettik. Şimdi geri takıyor. Yeter ki camimizin bahçesi güzel olsun. Bir de çim yaparız.
Yapay çim ekmeği düşünüyorum caminin bahçesine.
Evet, evet.
En güzel yemyeşil. Dört mevsim yemyeşil kalır.
Evet.
Alıyor ha. Hoca hoca açtı öyle sanki.
Evet, aylardan Aralık ayı çevre ve meyve temizliği yapıyor. Hocam aynı zamanda spikerlik yapacaksın.
<laughs>
Tanıtacaksın işte
Bu ne ağacı?
bu armut Santa Maria armudu.
Özelliği?
Özelliği çok güzel bir armuttur. Deveci, Santa Maria, Haziran gülü, armut çeşitlerimiz. Napolyon kirazı. Hepsinden çeşit çeşit dikiyor.
Çeşit güzeldir ya.
Evet.
Her zaman aynı armut yenilmez sonuçta.
Evet, yenilmez.
Bu herhalde tutmuş abi, ondan mıdır?
Evet.
Burçlansın diye bunları eşiyor mu abi?
Tabii gevşeteceksin. Bir de şu hayvan gübresinden gübre koyacaksın.
Bir de bu gübreyi yakma olayı falan nasıl oluyor abi?
Gübreyi öyle üst üste korsun, o kendiliğinden yanar.
Güneş ışığında.
Hayır, güneşe müneşe gerek yok. O kendisi yanar gider. Yani onun eskimesi zamana bağlı. Zaman eski diyor. Hepsi bu.
İnsanı da öyle ya, zaman eskitiyor.
Zaman eski diyor.
<laughs>
Onu da zaman eski. Şu bodur kiraz. Şu ordu fındığı. Ordu'dan getirdim.
İyi güzel. Bu ıhlamurun fidesi mi bu?
Onu Gürgen. He. Şeyi tanıyor musun? Biliyor musun? Gürgentepe'yi.
Biliyorum.
Gürgentepe'den.
Uzak ya, oralara nereden gittin? <laughs>
Gürgentepe, Eyfilli. Eyfilli'yi biliyor musun?
Efeli'yi de biliyorum.
Tüneli. Tünelde çalıştım hoca.
Ha, orada tünelde çalışırken getirdin.
Tabii tünelde çalıştım. Kanal kazmaya gittim.
Kadife gül.
Bu da İzmir Tire'den getirdim. Bak. Dut ağacı. Bunun dudu çok güzel olur. Siyah olur. Dudu iri iri olur. Yazın gel ye.
Siyah doğru lan. Hep siyah oluyor değil mi? Doğru.
Tabii siyah oluyor.
Tamam.
İri iri oluyor.
Bu başındaki bir şeyler var ama.
Onlar tohumu.
Ha, onu
Tohumu derken yani tohumdan olmuyor aslında da.
fideden mi oluyor bu da?
Tabii bu da fide fideden oluyor. Kırmızı gül çok güzel açar.
Odunluğu göstereyim de ormancılar gelsin.
Odunların yoksa odun verebilirim hoca.
<laughs> Oduncu görmesin bunu.
<laughs>
<laughs> Ormancı.
Buyur.
Giderken de çekeyim.
Tabii çek hocam.
Geçen Tayyip benden 15 kağıt aldı namussuz ya.
Fes için mi?
Ha bunu.
Vuraydın ağzına ya, 15 liraya şey mi olur?
En bakalım sonra zaten.
<laughs>
Kimse de gelmiyor şimdi zaten.
Almanya'da niye getirmişler ki o cevizi?
O adam Almanya'da işçiymiş.
Hı hı.
Gelirken 8-10 tane cevizin tanesini getirmiş.
Ceviz getirmiş buraya.
Burada büyütmüş, yetiştirmişler.
Hı hı.
O ceviz, iri ceviz.
Hmm.
Normalde o çok iri olur ama bakımsız olduğu için
Senin köydeki en güzel ceviz o.
sen bundan alaydın bir tane bakalım. Ne kadar iriydi aynı cevizden. Ama bu genci daha iyisi.
Bakımlı olması fark ediyor tabii.
Bakım hoca, bakım bakım. Hoca, Ajda Pekkan 70 yaşında, ona bile bakarsan genç kız gibi oluyor.
<laughs> Bakmazsan daha oluyor.
Ama bakmazsan olmuyor hoca.
Morukluyor zaman.
He.
Bu su ölüm hariç tüm dertlere deva.